Ekranların en sağlık dolu programıyla bir kez daha karşınızdayız sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Günlerden cuma ve bizler yine TRT İstanbul Televizyonu stüdyolarından canlı yayında sesleniyoruz sizlere. Birbirine önemli sağlık sorunlarını gündemimize taşımaya devam ediyoruz. Bugün çok yaygın ve bir o kadar da can sıkıcı bir rahatsızlık olan hemoroidi konuşacağız. Tanısını ve tedavisiyle ilgili bütün detayları konuşacağız ve bakın hangi soruların yanıtlarını arayacağız.
Uzun süre ayakta kalma, sürekli yaşanan kabızlık hali gibi nedenlerle gelişen ve aslında bir tür varis olan hemoroidler, yarattıkları ağrılar ve yol açtıkları kanamalarla hastalara oldukça sıkıntılı anlar yaşatıyor. Uzmanlar hemoroidden korunmak için neler tavsiye ediyor? Hemoroid tedavisi için en başarılı yöntem hangisi kabul ediliyor? Operasyon geçirilse bile bu hastalığın tekrarlama ihtimali bulunuyor mu?
Bazı hastalıklar var ki sevgili izleyicilerimiz ölümcül olmasa bile hayat kalitemizi oldukça derinden etkileyebiliyor. İşte onlardan bir tanesi hemoroid, bugünkü programımızın konusu. Tanısı ve tedavisiyle ilgili tüm detayları bugün kiminle konuşacağız? Yine çok değerli bir stüdyo konuğumuz var yayınımızda. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Taşçı ile birlikteyiz. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Evet, birçok insanın belki konuşmaktan bile çekindiği bir konu hemoroid ama dilerseniz sohbetimize başlamadan önce hemen telefon numaralarımızı hatırlatalım ki ekran başında bizi izleyen ve soru sormak isteyen seyircilerimiz varsa bizlere rahatlıkla ulaşabilsinler.
Evet.
0212 259 70 90 ve 0212 259 70 91 sağlıklı günlerin telefon numaraları sevgili izleyicilerimiz. Bir de elektronik posta adresimiz var. Dilerseniz sorularınızı bize e-posta yoluyla da ulaştırabilirsiniz. Bugün hemoroidi konuşuyoruz biraz önce de söylediğimiz gibi ve hemen sohbetimize hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Hemoroidi bir tür damar hastalığı, hatta varis demek yanlış olmaz değil mi Sayın Taşçı?
Aynen söylediğiniz gibi hemoroid gerçekten bir damar hastalığı. Sindirim sisteminin son kısmı, bizim makat halk arasında söylenen kısımda bir tüp şeklinde sonlanıyor ve bu tüpün son kısmı tabii ki gaz ve gaitayı, sıvıyı, yani hem gazı kaçırmayacak hem sıvısını tutacak hem de gaitayı tutacak bir sfinkter mekanizmasıyla sıkması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar sıkarsa sıksın içinde bir yastıkçık olmazsa, yani bir sünger tabakası olmazsa bu sıkma işi gerçekleşemez. İşte hemoroid memeleri, yani buradaki pake dediğimiz süngersi damar yastıkları bu sızma işini engelliyor. Aslında hemoroidler yani normalde var olan, fizyolojik olarak, anatomik olarak var olan oradaki damar yumaklarıdır.
Hı hı. Hı hı. Ama bir süre sonra?
Ancak bunların büyümesi yahut da işte kanaması, içinde pıhtı olması hemoroid hastalığını meydana getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Peki nasıl oluşuyor? Niçin oluşuyor?
Şimdi buradaki çeşitli mekanizmalar var ama asıl mekanizma buradaki süngersi tabakanın bulunduğu yerden makatın dışına doğru kayması.
Bu nasıl oluyor? Ya aşırı ıkınmayla olabiliyor.
Hı hı.
Kabız insanlarda, tuvalette uzun süre oturanlarda aşırı ıkınmayla olabiliyor.
Hı hı.
Veya toplar damarların kanı kalbe götürürken bir engelle karşılaşmaması gerekiyor.
Hı hı.
Pelvis dediğimiz işte insanların leğen bölgesinde herhangi bir baskı olursa, yani toplar damar sistemine baskı olursa buradaki kan akımı geriye dönemeyeceği için, kalbe dönemeyeceği için tıpkı ayaklarda olan varisler gibi hemoroid memeleri de şişebiliyor. Bunun en tipik örneği de hanımlardaki gebelikte olan varisler.
Hı hı.
Yine karında bir takım tümörel hadiseler, yani bu venöz dönüşü engelleyen karın içi tümörler gibi durumlarda da bu olabilir. Ama asıl sorun kabızlık, yani uzun süre tuvalette kalma ve ıkınma olarak söylüyoruz.
Hı hı. Evet. Peki kaç tip hemoroid var? Herhalde birkaç tipi var değil mi ayrı ayrı?
Şimdi aslında anatomik olarak eksternal ve internal diye söylüyoruz. Yani dışarıdaki hemoroid memeleri, bir de içerideki hemoroid memeleri. Ama bu tam bizi tatmin etmeyen bir açıklama. Hemoroidleri aslında dört evrede söylüyoruz biz.
Hı hı.
Birinci evre hemoroid memelerinin normal fonksiyonu olduğu, yani orada şişmiş olarak durdukları pozisyon, gaz ve gaita çıkışını engelleyen pozisyonlarıdır.
Hı hı. Hı hı.
İki, buradaki hemoroid memelerinin birazcık aşağıya, yani bulundukları yerin biraz aşağısına inmeleri ve birazcık daha kanlanmaları ve hacimlerini artırmaları durumudur.
Hı hı.
Ki bunu da çok hastalık olarak kabul etmiyoruz. Çünkü ilaçla, yani medikal dediğimiz tedaviyle ya da bir takım tedbirlerle problemlerinden kurtulabiliriz.
Tedavi yöntemleriyle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Asıl hastalıklı olan grup üçüncü evre ve dördüncü evre. Üçüncü devre hemoroidlerde hasta ıkındığı zaman yahut da tuvalete çıktığında bu memeler dışarıya çıkar ve hasta bu memeleri kendisi içeriye itebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu üçüncü evre.
Hı hı.
Yani normalde ıkındığı zaman memeler dışarı çıkıyor ve hasta bunları içeriye itme ihtiyacını hissediyor ve içeriye ittiği zaman bu memeler yerine geçebiliyor.
Hı hı.
Asıl sorun dördüncü evre ki bizim bütün hastalarımız böyle. Hemoroid memeleri makatın dışında itmekle içeri girmiyorlar. Hatta doktor da kendisi manipüle ederse bunları içeriye atamıyor.
Hı hı.
Makatın her tarafını sarmış. İşte genellikle 3 yumru şeklinde orada kanamalı, ağrılı, bazen enfeksiyon olan, iltihaplan bir problemle karşı karşıya kalıyor.
Hı hı.
Çok masum, komplikasyonu olmayan basit işler değildir. Bunu vurgulamak istiyorum.
Evet. Peki gelelim o zaman o operasyonlara. Biraz önce 4-5 kalem operasyon türü saydınız.
Evet.
Bunlardan şu an içinde en geçerli olan hangisi? Ve süreci biraz anlatır mısınız? Hastalar ne kadar sonra ayağa kalkabiliyorlar? Günlük yaşantılarına ne zaman dönebiliyorlar?
Şimdi son 20 yıldır hemoroidde özellikle Batı Avrupa'da lazer teknikleri kullanılmaya başlandı. Lazerin özelliği şu.
Lazer biliyorsunuz belli dalga boyunda bir enerji ve işte sanayide çelik kalıpları kesmede yani sonsuza kadar düz ışığını iletip gücü taşıyan bir şey. Bu enerjiyi kuarts uca toplayıp endiyak lazer geliştirilmiş. Dalga boyu işte 1052 olan belli tip bir lazer. Şimdi bu lazerin özelliği şu. Şey değil yani kontrolü kolay çünkü bir kalem gibi ucu var.
Hı hı.
Hemoroid memesinin üzerine bunu dokunduğunuzda ciltte herhangi bir yanık yapmıyor. Derinde bir etkisi var. O derinlik ne kadar? 8 milimetre ile 1 santim kadar. Biz bunu işte kursuna gittiğimizde gördük. Bir piliç etini işte kesip böyle 1 santimlik dilim halinde getiriyorlar ve biz lazeri üzerine tutuyorduk.
Evet.
Altında da kağıt var. Üstünde kağıt var, altı duruyor. Lazeri dokunuyoruz, kağıda herhangi bir yanık etkisi yok. Halbuki etin dibini baktığımız zaman etin dibi pişmiş oluyor, bembeyaz oluyor.
Hı hı.
Bunu şunun için anlatıyorum. Hemoroid memelerin üzerine bu lazeri dokunduğumuzda derin koagülasyon dediğimiz derinde pıhtılaşma işlemi yapıyor ve hastaların o hemoroid memeleri cildinde yani ağrı olan kısmında bir problem olmadığı halde daha derinde bir yanık olduğu için büzülme yaparak bu hemoroid memelerini küçültme şansı olabiliyor. Ayrıca bazı hemoroid memelerini de küçültmemiz de gerekebiliyor. Onları da lazerle kesersek birazcık daha kanama kontrolü olabiliyor.
Evet, lazer en sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi yani.
Lazer sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Yani tamamen hepsine de lazer uygundur demek doğru değil.
Hı hı. Evet, Giresun'dan İbrahim Mıdık aramış bizi. Eşimde hemoroid var ve kolon kanseri, geçmiş olsun. Kemoterapi görüyor, kan değerleri düşük. Bu durumda cerrahi müdahale yapılabilir mi demiş. Evet.
Şimdi tabii bu hastamızda önce kolon kanserini herhalde tedavi etmek gerekiyor ki yapılmıştır sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hemoroid burada ikinci planda kalıyor. Önce hastanın hayatını kurtarmak gerekiyor.
Kurtarmak gerekiyor. Evet.
Ama palyatif dediğimiz hastanın sıkıntılarını geçirecek bir takım tedbirler alınabilir.
Evet. Operasyon sonrasında hastalar ne gibi şeyler yaşıyorlar? Yani
Şimdi bir son teknikten daha bahsedeyim. Bu longo dediğimiz teknikte. Burada şimdi en konforlu ameliyat olarak günümüzde kabul ediliyor. En konforlu demek yani hastanede yatış süresi çok kısa, ağrısı çok az ve ameliyattan sonra hasta normale yakın bir şekilde evine gidebiliyor. Ertesi gün ya da bilemediğiniz 2-3 gün sonra aktif hayata dönüyor. Buradaki püf noktası çok önemli bu ameliyatta.
Hemoroid memeleri yerinden göç edip dışarıya doğru çıkıyordu ya. Bu longo dediğimiz alet makatın içine sokuluyor ve şerit şeklinde mukoza dediğimiz bağırsağın iç tabakasından 2 santim bir kısım dairesel şekilde sirküler çıkıyor. Geriye kalan açıklığı da kendi kendine dikiyor tekrar alet. Şimdi ne oldu? Hem yukarıya giden, aşağıya inen kan devranı kesildi.
Hı hı.
Kanlanmayı azalttık. Hem de göç eden, yerinden gitmiş olan hemoroid memelerini, bize lazım olan o yastıkçıkları yerine taşımış olduk.
Yukarı çekmiş oldunuz.
Onun için konforlu diyoruz, fizyolojik diyoruz ve de mükemmel sonuç alabildiğimiz bir ameliyat yöntemi olarak.
Hemen çıkıyorlar mı? Günlük hayatlarına hemen başlayabiliyorlar mı?
Yani ameliyatı sabah yaptıysak öğleden sonra hastalar çıkabiliyor. Çünkü dikiş izleri, yani müdahale yapılan yer bağırsağın ağrı duyususunun olmadığı bölgede.
Hı hı.
Yani bağırsağın makatın son kısmının dışında herhangi bir müdahale yapmıyoruz.
Genel anestezi mi oluyor, lokal mi oluyor hocam?
Tabii ki genel anestezi oluyor.
Genel oluyor, evet.
Genel anestezi oluyor.
Eskişehir'den Aygün Kaptan aramış. 5 yıldır hemoroid şikayetim var ve kansere dönüşme riski nedir? Evet, en çok konuşulan şeylerden bir tanesi de bu.
Evet.
Hemoroid kansere dönüşür mü?
Şimdi hemoroid kansere dönüşmez.
Hı hı.
Bu kesin.
Hı hı.
Ama mevcut bir kanseri hasta hemoroid zannedebilir. Yani onun için makatımda hemoroid var deyip benim kanamam da hemoroidden oluyor deyip vazgeçmemek gerekiyor. Bazen hastalar bize gelir. Hemoroid memesinden biz kanadığını görürüz ama mutlaka ondan bir kolonoskopi isteriz.
Hı hı. Hı hı.
Ve hasta bazen itiraz eder. Yani işte kanamam buradan, daha niye yukarıya baktırıyorsunuz der.
Halbuki çok önemli değil mi?
Aynı anda olabilir. Yani aşağıda kanayan olabilir. 10 santim yukarıda bizim görmediğimiz yerde bir kanser olabilir.
Hı hı. Ve yine en çok konuşulan şeylerden bir tanesi operasyon geçirildikten sonra tekrarlama ihtimali var mıdır?
Şimdi hemoroid ameliyatından sonra eğer tabii klasik yöntem yapıldıysa, lazer uygulandıysa ya da longo yapıldıysa tekrarlama ihtimali vardır.
Hı hı.
Çünkü biz hemoroid memelerini tamamen yok etmiyoruz. Yani tamamen yok ediyorsak zaten biraz yanlış yapıyoruz demektir. Biraz önce söylediğim ıslak anüs tablosunu hastayı sokmuş oluyoruz ki bu iyi bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz klasik ameliyatta da hemoroid pakelerinden biraz bırakmak isteriz. Yani bu sonucu gördükten sonra. Ameliyattan sonraki tekrarlamalar aksesuar meme dediğimiz daha küçük pakelerin oluşmasıdır ki bunları daha küçük müdahalelerle, lokal tedbirlerle bunlarla daha sonra baş edebiliyoruz.
Hı hı. Evet ve süremiz daralıyor yavaş yavaş ama genelde çok utanılan bir şeymiş gibi durur hemoroid.
Evet.
Herkes konuşamaz, doktora gidemez, yani kendi kendine tedaviler geliştirmeye çalışır ama hiç doktora gidilmezse ve tedavi edilmezse hastaların ne gibi sorunlar bekler?
Şimdi tabii en güzel soru bu.
Çok kısaca alırsak.
Şimdi hani biz 4 derece hemoroid diyoruz ya, ben öğrencilere ders verirken bu kitap bilgisi olarak böyle, Avrupa'da belki böyle ama bizim ülkemizde bir 5. derece denen bir hemoroid çeşidi var. Yani bunu görseniz inanamazsınız. Yani bir insan makatında İşte böyle 5-6 santimlik çapında büyük bir bezeyi nasıl saklıyor diye düşünürsünüz ve yani mutlaka erkenden müdahale olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bir kere başladı mı yok olmayacak. Mutlaka olmak gerekiyor, erken olmak gerekiyor.
Evet. Evet, o yüzden geç olmadan tedbirini muhakkak almamız gerekiyor.
Evet. Mutlaka. Evet.
Size de çok teşekkür etmemiz gerekiyor.
Ben teşekkür ederim.
Yarım saatinizi ayırdınız bize. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun. Ben de sizi tebrik ediyorum. Çok güzel program yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Telefonlarımız susmadı. Çok sorumuz vardı ama ancak vaktimizin yetebildiği kadarını iletebildik hocamıza. Size de çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Hafta sonu bayram ama biz bayramın ikinci günü yani pazartesi günü yeniden ekranlarınızda olacağız. Yeni bir konuyla karşınızda olacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Hayatta her şey dilediğiniz gibi olsun. Olmazsa da boş verin canım. Yeter ki sağlık olsun.